Sınav sistemi 21 Haziran 2020 Pazar günü 08-20 saatleri arasında aktif olacaktır. Bu saatler arasında herhangi bir zamanda interneti olan bir bilgisayar, tablet PC veya akıllı telefondan sınava katılabilirsiniz. Sınavda ilkokul kategorisi için 40 soru, ortaokul kategorisi için 50 soru, lise kategorisi için 60 soru bulunmaktadır. Sınava başla butonuna basıldığından itibaren sınavınız başlar ve her sorunun cevaplanması için ilkokul kategorisinde 120 saniye, ortaokul kategorisinde 75 saniye, lise kategorisinde 60 saniye süresi vardır. Doğru olduğunu düşündüğünüz cevap şıkkının üzerine bir defa tıklamanız yeterlidir. Soruyu onaylamadan ve sorunun cevaplama süresi dolmadan önce cevap şıkkında işaretleme yaptıktan sonra değişiklik yapabilirsiniz. Cevap şıkkında işaretleme yaptıktan sonra boşluk bırakmak istediğiniz soru olursa işaretlediğiniz cevap şıkkı üzerine bir defa daha tıklamanız yeterlidir. Soruyu onayla ve sonraki soruya geç butonuna basıldığında veya sorunun cevaplanma süresi tamamlandığında yeni soruya geçilecektir. Yeni soruya geçerken dinleme, bekleme süresi verilecektir. Bekleme süresi olarak belirlenen süre tamamlandığında bir sonraki soru ekrana gelecektir. Soru onayından ve soru süresi tamamlandıktan sonra düzeltme veya kontrol için bir daha önceki soruya geri dönülemeyecektir. Soru sayınızı ekrandaki ilgili alanda takip edebilirsiniz. Cevapladığınız sorular yeşil arka plan rengiyle gösterilecektir. Boş bırakılan veya cevaplanmayan sorular zemin renginde görünecektir. Beklenmedik bir durum nedeniyle internet gitmesi, hat düşmesi, şarj bitmesi ve benzeri bağlantı sorunu yaşamanız halinde sorunu giderip sisteme tekrar giriş yaparak sınava süre kaybı yaşamadan kaldığınız sorudan devam edebilirsiniz. Bu hak sınav esnasında toplamda 3 defaya mahsus verilecektir. 3 defadan fazla sistemden çıkılması halinde sınav sonlandırılacak ve işaretleme yaptığınız sorular değerlendirmeye alınacaktır. Sınavda tüm sorularınız bitmeden sınavı bitir butonuna tıklayarak sınavınızı bitirebilirsiniz. Tüm soruları tamamlamadan sınavdan çıkmak istemiyorsanız bu butona basmayınız. Sınavı bitirdiğiniz takdirde tekrar sınava girmenize izin verilmeyecektir. Sınav değerlendirmesinde ilkokul ve ortaokul kategorisinde 3 yanlış cevap 1 doğru cevabı, lise kategorisinde 4 yanlış cevap 1 doğru cevabı götürecektir. Online sınavın puan hesaplamasında her soruya belirlenen süre içerisinde en kısa sürede cevap veren yarışmacı ilgili süre için en yüksek puanı alacak, en uzun sürede cevap veren yarışmacı ilgili soru için en düşük puanı alacaktır. Sınav soruları doğru ve yanlış cevaplarınıza 23 Haziran 2020 Salı günü, kesin sınav sonuçlarına 30 Haziran 2020 Salı günü saat 20'de www.ufkayolculuk.com sisteminden ulaşabilirsiniz.